Daha önce o dereyle ilgili ikinci günden başlayarak defalarca arama, kurtarma çalışmaları yapıldı. Kepçeyle, e, su altı timleriyle, termal kameralarla da yapılmıştı.
Aynı, aynı derede, yani bugün cansız bedenine ulaşılan derede de daha önce aramalar yapıldı diyorsunuz.
Hatta Evet, evet, daha önce aramalar yapılmıştı. Valilikten yapılan açıklamaya göre de toplamda sekiz defa o derede aramalar yapılmıştı. Valilik ve Emniyet Biriminden aldığımız bilgilere göre cesedin dün veya önceki gün bırakılma ihtimali de var. Bunun üzerine araştırma yapıyorlar. Yani daha sonradan taşınmış olabilir diye şüpheler var, iddialar var. Bu da araştırılıyor tabii ki. Dolayısıyla otopsi raporundan sonra her şey daha çok netlik kazanacak. Şimdi tabii bazı şüpheler, bazı çelişkiler var. Şimdi amca suçlanmıştı, amca içeride ama eğer ceset taşımı yapılmışsa kim yaptı, kimler yaptı? Amcayla bir suç ortağı mı var yoksa amca suçlu değil de başkaları suçluydu da bu şekilde örtbas mı edildi? Bunu en son otopsi raporundan sonra ve gelişmelerden sonra inşallah hep beraber takip edeceğiz diye düşünüyorum.